Gelecek, umut sahibi olanlar için vaatlerle doludur. İşte bu yüzden en karamsar durumda bile bir umut bulandır benim Atatürk'üm. İkinci Dünya Savaşı'nda direnmeye çalışan Türk halkına zaferlerle umut olandır benim Atatürk'üm. Atatürk verdiği haklar ile kadınlara da umut oldu. Kadınlara eğitim ve meslek hayatı sundu. Sabiha Gökçen, Atatürk'ün manevi kızı, Türkiye'nin ilk kadın savaş uçağı pilotu. Birçok Balkan ülkesini tek başına gezerek bir ilki gerçekleştirmiş bir kadın. Okumuş, çalışmış ve tek başına başarılara imza atmış. Feriha Sanerk, ilk kadın emniyet müdürü. Kaymakamlık kursunu bitirmesine rağmen cinsiyetinden dolayı kaymakam olma isteği reddedilmiş. Bunun üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne başvurmuş ve başvurusu onaylanmış. Emel Vardar, Türk heykeltıraş. Hayatını çalışmalarına adamış bir sanatçı. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında oldukça etkinliğin içinde yer almış bir sanatçı. Sanatçı, toplumda uzun çalışma ve uğraşlardan sonra alnında ışığı ilk hisseden insandır, der Atatürk. Sanata hayatı boyunca önem vermiştir. Günümüzde sanat için daha büyük çalışma alanları, daha iyi imkanlar sağlanması gerekiyor. Çünkü insan sanatla ruhunu tazeler ve rahatlar. Turgay Karakaş, Türkiye'nin ilk uzay mühendisi. 4 yaşına kadar ne yürüyebilmiş ne de konuşabilmiş. İlk kez 6 yaşında tek başına yürümeye başlamıştır. Lisede okul birincisi olarak eğitim hayatına devam etmiştir. 1991 yılında fizik ve matematik olimpiyatlarına katılmıştır. Takımını fizik olimpiyatlarında dünya dördüncüsü yapmıştır. Eğitim hayatına başarıyla devam etmiş ve Türkiye'nin ilk uzay mühendisi olmuştur. Turgay Karakaş, Atatürk'ün öncülüğünde gerçekleştirilen üniversite reformu doğrultusunda açılan İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Üniversite reformu ile üniversitelerde hem yapı hem de çalışma şekli bakımından köklü bir yenileme amaçlanmıştır. Bu reformların neticesinde üniversitelerden mezun olan bireyler donanımlı bir şekilde ülkeye hizmet etmektedir. Günümüzde kaynak kitap olarak kullanılan kitapların çoğunluk ile tercüme edilmiş kitaplar olmasından ötürü konuları tam anlaşılmamaktadır. Kaynak kitapların Türk bilim adamları tarafından yazılması önem arz etmektedir.
Namık Ekin, eski bir SAT komandosu. Namık Ekin'in başarılarını yazmaya kalkışırsak defter yetmez. Ben birkaç tanesini, beni en çok etkileyenleri söyleyeceğim. 70 yaşında 24 saat dünyada en fazla sayıda judo hareketi yapmaktan, su altında en uzun süre kalma rekoruna, en uzun süre mesafe yüzme rekorundan, dünyada birçok branşta müsabaka hayatı en uzun olan insana, 18 Guinness Dünya Rekoru sahipliğinden, 14 branşta profesyonel sporculuğa kadar uzanan bir hayat başarısı. Spor, yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılmaz. İdrak ve ahlakta bu işe yardım eder. Zeka ve kavrayışı kısa olan kuvvetliler, zeka kavrayışı yerinde olan daha az kuvvetlilerle başa çıkamazlar. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim, diyor Atatürk. Sporda da bilimin ışığından ayrılmamak gerektiğini belirtirdi Atatürk ve herkesin spora destek vermesi gerektiğini vurgulamıştır. 1922 yılında İstanbul'da Türkiye'nin ilk spor teşkilatı olan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'nı kurdu. Atatürk'ün Türk sporuna kattığı en önemli unsurlardan biri de kadın sporculardır. Atatürk'ün emir ve direktiflerinin etkisiyle sporcuların kızları, kız kardeşleri ve hatta eşleriyle başlayan girişmeler kısa sürede tüm halka yayılmıştır.